Sende konup göçmüş nice sultanlar, sende bitip gitmiş nice devranlar. Bilmem ki gizemin neleri saklar, canansın gönlüme, yarsın Aksaray. 10.000 yıllık tarihi olan Aksaray, serüvenini Aşıklı Höyük'te Anadolu'nun ilk köy yerleşimlerinden biriyle başlar. Anadolu'nun tarihini yeniden yazan bu insanlar, dünyada bilinen ilk beyin ameliyatını yaparak tıpta geldikleri noktayı gizemli bir şekilde işaret ederler. Kalkolitik çağda Anadolu'daki kale kent modelinin öncüsü olan Güvercin Kayası Höyüğü'yle devam eden bu serüven, Acem Höyük'ü topraklarımızdaki en önemli maden üretim merkezi haline getirmiştir. Daha birçok höyük ve yerleşim alanına sahip olan Aksaray, geçmişin kapılarını sizler için yeniden açıyor. Aksaray sırasıyla Hatti, Hitit, Pers, Helenistik dönem, Roma ve Bizans egemenliklerinde kalmış, her bir uygarlık Anadolu'nun mozaiğine ince bir nakış gibi işlenmiştir. Anadolu'da milattan sonra 1. yüzyılda yayılmaya başlayan Hristiyanlık, çok tanrılı Roma'nın baskısına neden olmuştur. Hoşgörünün şehri, kaya içine oyma kiliseler ve yeraltı şehirleri oluşturan ilk Hristiyanlara ibadetlerini yapmaları için adeta kucağını açmıştır. 1142'de Selçuklu hakimiyetine giren Aksaray'dan geçen tarihi İpek Yolu, çok sayıda Türk İslam eserinin yapılmasında etkili olmuştur. Selçukluların ardından İlhanlı, Danişmentli ve Karamanoğulları hakimiyetinde kalan Aksaray, 1470 yılında Osmanlı'ya bağlanmıştır. İshak Paşa, Fatih Sultan Mehmet'in emriyle şehir halkının büyük bir bölümünü İstanbul'un iskanında değerlendirmiş, bunun sonucunda İstanbul'daki birçok semt ismini Aksaray'dan almıştır. Cumhuriyet dönemine kadar Konya'ya bağlı bir sancak olan Aksaray, 1920 yılında vilayet olmuş, 1933 yılında vilayetliği alınarak Niğde'ye ilçe olarak bağlanmıştır. 15 Haziran 1989 yılında yeniden vilayet olan Aksaray'ın ilk adının eski Hitit medeniyetlerinde geçen Nenossos olduğu bilinmektedir. Aksaray, Helenistik dönemde Kapadokya Krallığı'na bağlanmış ve Garsaura olan ismi Archelais olarak tarihe geçmiştir.
Arkelais, Selçuklular döneminde 2. Kılıç Arslan tarafından Aksaray olarak değiştirilirken ikinci başkent işlevi görmüştür. İkinci Kılıç Arslan şehre o kadar çok değer vermektedir ki bir ferman yayınlayarak Aksaray'a kötü insanların girmesini yasaklamıştır. Kötü insanların alınmamasından dolayı Aksaray, iyi insanların yaşadığı yer anlamına gelen Şehri Süleha olarak anılmıştır. Sultan II. Kılıç Arslan, Aksaray Kalesi önünde savaşırken ölmüş, mumyalanarak burada yapılan bir kümbete gömülmüştür. Coğrafi konumu açısından stratejik bir öneme sahip olan Aksaray'a ulaşım oldukça kolaydır. Kuzeyden güneye, doğudan batıya yolların kesiştiği noktada bulunan şehir, kültür, doğa, inanç, termal, kış ve dağ turizmiyle yılın dört mevsimi ülkemize gelen turistlere hizmet etmektedir. Kış ve dağ turizminde güvenli parkurlarıyla dağcılığa meraklı zirve tutkunlarının ilgisini çeken Hasan Dağı, görkemli heybetiyle kış sporları ve yamaç paraşütü severlerin yeni mekanı haline gelmektedir. Tarih boyunca farklı dinleri bünyesinde barındıran Aksaray, Hristiyanlık ve İslami döneme ait değerleriyle inanç turizminin önemli merkezlerinden birisidir. Taptuğun tapusunda, kul olduk kapusunda. Yunus, miskin çiğ idik, piştik elhamdülillah. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde 7000'den fazla evliyanın yaşadığı ifade edilen şehirde, başta Şeyh Hamideddin Aksarayi, halk arasında bilinen adıyla Somuncu Baba ve onun oğlu Yusuf Hakiki Baba, Taptuk Emre ve Yunus Emre'nin türbeleri şehrin manevi dokusuyla bütünleşmiştir. Ayrıca Şeyh Cemalettin Aksarayi, Bekar Sultan, Selime Sultan gibi çok sayıda evliya ve düşünürlere ait türbeler Aksaray'da bulunmaktadır. Diriyiz, daim ölmeyiz, karanlıkta da kalmayız, çürüyüp toprakta olmayız, bize leylü nehar olmaz, diyen gönül dünyamızın mimarlarından Şeyh Hamidi Veli Somuncu Baba Türbesi ve Mescidi, Aksaray merkezde Evliyalar Mezarlığı olarak adlandırılan Evrah Kabristanı içinde bulunmaktadır. Kabristanlığın girişindeki kanlı pelit yüzyıllara şahitlik etmektedir. Dinlerin ve kültürlerin birleştiği Aksaray'ın kent merkezinde bulunan Eğri Minare, Selçuklu döneminden günümüze ulaşan önemli tarihi eserlerden birisidir. Yaklaşık 3 derecelik eğimiyle İtalya'da bulunan dünyaca ünlü Pisa Kulesi'ne benzerliğiyle dikkat çeken yapı, Anadolu Selçuklu hükümdarı 1. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında 1221-1236 tarihleri arasında yapılmıştır.
Kırmızı tuğladan yapıldığı için Kızıl Minare olarak da anılan Eğri Minare, Selçuklu Çini sanatının en güzel örneklerinden birisidir. Yüzyıllar boyunca şehrin manevi dokusuyla bütünleşen Ulu Cami ilk olarak Selçuklular döneminde yapılmış, daha sonra Karamanoğlu Sultan Mehmet Bey tarafından 1408 yılında Mimar Mehmet Firuz Bey'e yeniden inşa ettirilmiştir. Her bir karesinde taş işçiliğinin en güzel örneklerini gördüğümüz Ulu Cami'nin içerisinde bulunan minber, ahşap işçiliğinde de şaheser bir örneği gözler önüne sermektedir. Aksaray'daki Selçuklu miraslarından birisi de Zinciriye Medresesi'dir. Tarihte iz bırakan önemli eğitim kurumlarından biri olan Zinciriye Medresesi, yetiştirdiği sayısız ilim adamıyla tarihe ışık tutmaktadır. Medrese duvarları üzerinde yer alan dendanelerden dolayı bir kale görünümü sergilemektedir. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Aksaray'ın, geçmişten bugüne taşıdığı tek Osmanlı eseri olan Tarihi Paşa Hamamı, şehir merkezinde işlevselliğini devam ettirerek günümüze kadar ulaşmıştır. Türk İslam medeniyetinin Aksaray'a bıraktığı önemli tarihi miraslardan birisi olan Darphane, Aksaray'daki kültür varlıklarının zenginliğini bize işaret etmektedir. Kış ve inanç turizminde önemli bir yeri olan Aksaray, kültür turizminde de zengin bir mirasa sahiptir. Anadolu'nun ortasında Kapadokya'nın ve Ihlara Vadisi'nin mimarı olan Hasan Dağı'nın eteğinde bulunan Nora Antik Şehri, önemli bir kültür hazinesine ev sahipliği yapar. Kapadokya'nın dünyaya açılan kapısı olan Aksaray'ın belki de en çok ilgi gören bölümü olan yeraltı şehirleri, eski dönemlerin esrarını adeta insanın ruhuna işler. Saratlı Kırgöz ve Aziz Merkurius yeraltı şehri ile Gazi Emir, Çukurören, Bekarlar, Demirci, Erdoğdu, Gülpınar yeraltı şehirleri Orta Çağ'ın gizemini ziyaretçilerine sunarken, Sofular Vadisi tarihi geçmişi ve bilinmeyenleriyle ilgi çekmeye devam etmektedir. Kapadokya'nın gizli kalmış hazinesi Güzelyurt, Ihlara Vadisi, Manastır Vadisi, Selime Katedrali, Kilise Camii, Kızıl Kilise, Yüksek Kilise, Gelveri Evleri ve peri bacalarıyla bölgeye gelen misafirlere farklı bir görsellik sunmaktadır. Güzelyurt merkezinde yer alan Manastır Vadisi, 5,5 kilometre uzunluğunda kayadan oyma kilise, şapel ve yeraltı şehirlerinden oluşan bir vadidir. Vadi boyunca yer alan Sivişli, Kalburlu, Kömürlü, Çömlekçi Kilise ve Kilise Camii gibi çok sayıda eser Bizans döneminden günümüze kadar ulaşmıştır.
Güzelyurt merkezindeki Hristiyanlık dönemi eserlerinden Aziz Gregorius Kilisesi, Kapadokya'daki ilk Hristiyanlık dönemi eserlerinden birisi olup Ortodokslar için büyük önem taşımaktadır. Zira Ortodoks mezhebinin kurucusu Aziz Gregorius burada yaşamıştır. Ayrıca kilisenin yanında bulunan Ayazması görülmeye değer tarihi bir yapıttır. Güzelyurt ilçesine bağlı Sivrihisar köyünün doğusunda kırmızı kesme taştan yapılan Kızıl Kilise, geçmişin dokusunu sizlere sunarken, Güzelyurt göletinin yanında keşişler için yapılmış olan yüksek kilise, kayalık taşlar üzerinde Güzelyurt'un ortasında adeta bir dev gibi yükselmektedir. Kayadan oyma haç planda olan Sivişli Kilise'nin kubbesinin ortasında Hazreti İsa ile Hazreti Meryem'in, kenarlarındaysa havarilerin freskleri yer almaktadır. Yarı kayadan oyma cepheleri işlemeli, yaşları 100 ila 200 yıllık Rum evleri Kapadokya mimarisinin en güzel örneklerini teşkil etmektedir. İlçede ve yakın çevresinde bulunan tarihi eserler, Kapadokya'nın genelindeki bütün özellikleri içerirler. 1924 mübadelesi öncesi Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde Türklerle birlikte yaşayan ve mübadele sonrası Yunanistan'ın Neo Kalvari isimli köyüne göç eden Rumlardan kalan çömlek yapımı, tarihi zenginliklerin arkasında kalmayacak derecede önemlidir. Günümüzde yapılan Uluslararası Türk-Yunan Dostluk Kültür ve Turizm Festivali, 1924'teki mübadele sonrası Yunanistan'a giden Güzelyurtlu Rumlarla Selanik'ten Güzelyurt'a gelen Türkleri buluşturmaktadır. Çeşitli etkinliklerle kutlanan festivalde kardeşlik ve dostluk duyguları gelişmekte, yeni ve eski Güzelyurtlular birbirleriyle kaynaşmaktadır. Aksaray'a 17 kilometre uzaklıkta Akhisar köyünde çevreye hakim bir alan üzerinde yer alan Çanlı Kilise, içerisinden çıkarılan mumyaları ve kaya oyma mekanlarıyla şehrin tarihini gözler önüne sermektedir. Dünyanın en büyük oyma katedrali olan Selime Katedrali, kendine özgü, sivri uçlu, şapkasız dev peribacalarıyla görenleri adeta büyülemektedir.
İpek Yolu'nun önemli uğrak yerlerinden biri olan Aksaray, hanlarında ziyaretçilerine sunduğu imkanlarla bu toprakların ayrıcalığını yaşatmıştır. Anadolu'daki Selçuklu kervansarayların en büyüğü olan Sultan Hanı, köşk mescit geleneğini ilk uygulayan hanlardan biri olup, Sultan I. Alaaddin Keykubat zamanında yapılmıştır. Nevşehir yolu üzerinde bulunan Ağzı Karahan, misafir kervanların can ve mal güvenliğinin sağlanması amacıyla ilk sigorta sistemini geliştiren han olma özelliğine sahiptir. Selçuklu döneminin önemli yapılarından biri olan ve Anadolu'da sadece iki örneği bulunan Öresin Han, borsa ve ticaret işlerinin görüşüldüğü bir merkez, ayrıca hükümdarlara misafirhane olarak ev sahipliği yapmış hanlardan biridir. Ticaret kervanlarının yanı sıra sultanların askerleriyle konakladığı bir han olan Alay Han, Selçuklu döneminin taş işçiliğini yansıtan önemli bir eserdir. Termal turizm potansiyeliyle doğayla iç içe bir tatil imkanı sunan Aksaray, Ziga, Ilısu ve Narlıgöl'deki tesisleriyle tatilcilere huzurlu bir ortam yaşatıyor. Aksaray'da termal turizmin en önemli merkezi olan Ziga'da termal tesislerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Yerli ve yabancı binlerce turist birçok hastalığa şifa olan Ziga kaplıcalarını tercih ediyor. Ziga'da suyun traverten oluşumuna uygun olmasıyla bölge traverten alanı olarak planlanmış ve bölgede büyük bir traverten alanı oluşturulmuştur. İçerisinde bulundurduğu zengin minerallerle çeşitli hastalıklara şifa kaynağı olan Narlıgöl, termal turizmin yeni gözdesi olma yolunda hızla ilerlemektedir. Kalp görünümündeki şekli ve muhteşem doğasıyla turistlerin ilgisini çeken Narlıgöl, Ihlara Vadisi ile birlikte Aksaray'ın en önemli doğal güzelliklerinden birisidir. Aksaray'da termal turizmin bir diğer adresi olan Ilısu kasabasında kayaların içinde oyularak inşa edilen hamamlar Roma döneminde keşfedilmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Kapadokya bölgesinde gezi yapan turist gruplarının vazgeçilmez duraklarından biri de Ihlara Vadisi'dir. Doğa, tarih, sanat ve kültür olgusunu bir arada buluşturan ve bu gerçeği ancak kendisine yaklaştığınızda size sunan bu vadi, 14 kilometre boyunca içerisindeki kayalara oyulmuş freskli kiliseleriyle yeryüzünde eşine rastlanmayan bir hazine olarak keşfedilmeyi bekliyor.
Kapadokya bölgesinin en popüler yürüyüş yerlerinden birisi olan Ihlara Vadisi, Ilısu kasabasından başlayarak Ihlara kasabası, Belisırma ve Yaprakhisar köylerinin ardından Selime kasabasında son bulmaktadır. Ihlara Vadisi'nde yapacağınız trekkingde menderesler çizen vadi içinde ilerlerken Melendiz çayının huzur veren şırıltısıyla dinlenecek, muhteşem kuş sesleri arasında tarih ve doğayla bütünleşeceksiniz. Dünyanın en büyük ikinci kanyonu olan Ihlara Vadisi adına her yıl Aksaray Ihlara Kültür Turizm Festivali düzenlenmektedir.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki, sanki, sanki.
Son yıllardaki turizm potansiyeliyle Aksaray, konaklama alanında önemli yatırımlar yapmış, özellikle Güzelyurt ilçesinde özgün mimariyle dizayn edilmiş butik oteller daha çok ön plana çıkmıştır. Anadolu'nun zengin yemek kültüründe Aksaray yemek ve tatlılarının da ayrı bir yeri vardır. Tulum kebabı, Aksaray tavası, Helvadere testi kebabı gibi birbirinden güzel yemekleriyle misafirlerine ayrı bir lezzet sunan Aksaray, incelek tatlısı ve meşhur köpük helvasıyla misafirlerine unutulmaz bir ikramda bulunmaktadır. Kapadokya turunda görülmesi gereken yerlerden birisi de Tuz Gölü'dür. Muhteşem güzelliği, büyüleyici manzarasıyla doğal bir kuş cenneti olan Tuz Gölü, barınma, kışlama ve kuluçka imkanlarıyla yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapar. Endemik bitkileriyle de dikkatleri üzerine çeken gölün bu güzellikleri, gün batımıyla birlikte doğa tutkunlarına eşsiz bir foto safari imkanı sunmaktadır. Aksaray kültürünün bir parçası olan ve geçmişte ekonomik hayata katkı sağlayan geleneksel el sanatları bugün Aksaray'da özgün yapılarıyla korunmaktadır. Bez bebek yapımı, halı kilim tamir ve dokumacılığı, çömlek ve koşum yapımıyla hasır ve sele sepet dokumacılığı ve daha sayamayacağımız onlarca el sanatı günümüzde de Aksaray'da varlığını hala devam ettirmektedir. Örgü tekniğiyle dünyada sadece gül ağaçta dokunan seleler, saklama ve taşıma kabı amaçlı kullanılmaktadır.
Tarihi ve turistik mekanları gezerken alacağınız hediyeler, tarih ve kültür şehri Aksaray'ı unutmamanızı sağlayacaktır. Geleneksel Türk el sanatları içerisinde halı dokumacılığının ayrı bir yeri vardır. Orta Asya'da göçebe kültürüne sahip olan Türklerin yaşamlarının önemli bir parçası olan halı ve kilim günümüzde Taşpınar ve Sultanhanı'nda yeniden canlandırılıyor. Bilinen en eski Türk düğümü olan Gördes düğümüyle dokunan Taşpınar halılarının her ilmeğinde bir tarih işlenir. Son yıllarda yurt içi ve yurt dışından getirilen eski halı ve kilimlerin tamir edildiği Sultan Hanı, onlarca halı tamir atölyesi ve yüzlerce ustasıyla dünyanın en önemli halı restorasyon merkezi olmuştur. Dünyada ve ülkemizde bulunan meşhur saray ve konakların tarihi halıları muhteşem bir işçilikle Sultan Hanı'nda onarılmaktadır. Aksaray'da Romalılar, Bizanslılar ve Selçuklulardan kalma köprülerin izlerini bulabilirsiniz. Taşları köylüler tarafından kullanılarak başka amaçlı kullanılan köprülerden 4 tanesi günümüze ulaşabilmiştir. Kalanlar Köprüsü, Başköprü, Nakkaş Köprüsü ve Debbağlar Köprüsü'nün üzerinden bir tarih geçmiştir. Şehri adeta ikiye bölen Ulu Irmak, sessiz ve sakin akışıyla şehirdeki sükunete ayak uydurmuş, Aksaray'la bütünleşmiştir. Mimari olarak tarihte önemli bir yeri olan Aksaray'da taş oyma sanatının ustaca kullanıldığı konakların hepsi tarihe ışık tutmaktadır. Şehrin merkezinde bulunan Vali Konağı bu eserlerin en güzel örneklerinden birisidir. Aksaray kültürünü, geleneklerini, göreneklerini, yaşam tarzını ve sosyal hayatını yansıtan bir müze olan Aksaray Kültür Evi ile Türkiye'nin en önemli müzelerinden biri olan Aksaray Müzesi, arkeolojik ve etnografik eserleri ve her geçen gün büyüyen yapısıyla ziyaret edilmeyi bekliyor. Siyah saçı sırmayla örgülü, Hatice'm de genç yaşında vergili, alırım Hatice'm, koymam orada gibi daha pek çok dizelere dökülmüş ve gerçek hayat hikayelerinden alınmış onlarca Aksaray türküsünden Dam başında oturur, Saffet Efendi, Osman abim evde mi, Güvercinim süt beyaz, Süpürgesi yoncadan, Kapıları katıran Şerif Hanım ve TRT repertuarında kayıtlı daha onlarca Aksaray türküsü halkımız tarafından sevilerek dinlenmektedir.
Karabiber aş mı olur? Hele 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 yandım.
Yar. Aman bundan güzel kaş mı olur aman.
Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Anadolu'nun aslanları diye ifade ettiği Aksaray Malaklısı, iri cüssesi ve güçlü yapısıyla çoban ve bekçi köpeği türlerinin en gözdesidir. Doğal güzellikleri ve tarihsel değerleriyle ülkemiz turizmine önemli katkılar yapan Aksaray, sanayisi, tarımı, hayvancılığı ve üniversitesiyle hızla gelişmekte ve emin adımlarla ilerlemektedir.